Evet, kanalıma, enerjime, bu açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yani sana denk geldiyse bu video, eğer karşına çıktıysa umarım kafandaki bütün soruları cevaplarsın. E, boşuna denk gelmemiştir diyorum. Evet, o aklındaki kişi. Şu anda ismini aklından geçir. O kişi için e, soracağız. Kartlara bakalım. E, eğer bu kişiyle ayrıl, ayrıysan, eğer bir küslük varsa, e, bir uzak kalma hali, e, ne bileyim işte nazlar, tripler, bilmem neler varsa ya da bir hoşlanma vardır, işte e, karşınızda bir elektriklenme vardır. Sana karşı hisleri ne düzeyde? Yani kısacası bu kişi sana sana gelmek için yalvaracak mı? E, ona bakacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Evet, tek tek kartlarımı açıyorum. Evet. Tılsım Kraliçesi, Kılıç İkilisi, Tılsım Kralı. O Kılıç beş. Kılıçlar geldi hep ya. Evet arkadaşım, dibe vurmuş bu kişi. Yani her şey üstüme üstüme geldi diyor. Kendini mağdur hissediyor. Suçun bir kısmını da sana yüklemek istiyor. Ama şunu fark ediyor, fark ediyor. Sen olmadan daha kötü. Yani suçu sana atmasının, sana yüklemesinin bir şeyi yok onun için, bir avantajı yok. Çünkü sen olmadığın zaman daha güçsüz. Bakın direniyor, yorulmuş. İlk kez kaybettiğini gerçekten anlamaya başlamış. İki arada bir derede kalmış. Bakın görüyorsunuz zaten. Kılıç iki geldi. Bu onun kafasındaki karışıklığı gösteriyor aslında. Bir ileri gidiyor, bir geri geliyor. Gelmek istiyor ama gururu izin vermiyor. Yalvarmak şu an kesinlikle seçenekler <laughs> arasında değil. Yani sana yalvarmak için gururu çok üstün. Ama içinden keşkeler çekiyor. Keşke böyle olmasaydı, keşke yalnız kalmasaydım, keşke bu kadar zorlanmasaydım. Kararsızlık çok baskın gelmiş. Ne yapacağını bilemez durumda. Burada güç sende gibi. Bak zaten gülen bir kadın ve oturuyor. Yani hafiften böyle birazcık tatmin olmuş. Yani onun yalnız kalmasından mutluluk duymuş gibi oturan bir kadın var burada. Sen geri durdukça o daha çok eksiliyor. Yani yalvarma olacaksa bu senin güçlü durmanla olacak gibi. Yani ona diz, diz çöktüreceksin gibi önünde. Ee, birazcık daha e, tabii senin burada duruşunu değiştirip onu e, biraz daha e, şey yapacaksın. E, yani geri duracaksın. O daha çok e, isteyecek sana gelmeyi.
Burada mutluluk hayali var. Ee, ama böyle gerçek değil yani, hayal seni idealize ediyor. Keşke her şey güzel olsaydı diyor. Ee, senin üzerinden işte e, şey olasılıklar üstüne hayaller kuruyor. Şöyle olsaydı nasıl olurdu, böyle olsaydı nasıl olurdu, keşke her şey daha güzel olsaydı diyor. Ama bu kart aslında şunu da söylüyor. Bu kişi zor anlarda e, hep kaçmış. E, yani hiç e, kendi elini taşın altına koymamış. Bu yüzden duygusal olarak çok olgun değil. Yani sen ondan bir olgunluk bekleme. Çünkü o bu şey yapmamış, ilişkinin zorluğunu kendi omuzlarında taşımadığı için, hep sana yüklediği için, hep çözümü sana bıraktığı için güçlenememiş yani. İlişkide kendisi güç sahibi olamamış. Bakalım burada Tılsım Kralı gelmiş. Burada demek istediği aslında şu. Biz sahiplenme, bakın sahiplenme zaten anlaşılıyor karttan da. Ama biraz kontrol eline almak istiyor. Daha kontrolcü yaklaşmak istiyor. Seni başkasıyla düşünmeye tahammülü yok. Ama bunu doğru şekilde de sana ifade edemiyor. Gelirse özledimden çok biraz da böyle egoist bir şekilde sen benimdin. Yani seni başkasına veremem. Ben sana sahiptim. Yani sen tamamen her şeyinle, biraz böyle kıskançlık gibi düşünebilirsiniz bunu. Seni başkasıyla görmeye tahammül edemem enerjisi var. Yani yalvarma, eğer sen birazcık daha böyle dik durursan yalvarma kesinlikle gerçekleşebilir. Ama bu sevgi yalvarması değil, biraz daha egoist, kaybetme korkusu, başkasına kaptırma korkusu, işte benim gururum ne olur korkusu şeklinde. <laughs> Yani böyle bir egosal bir çatışma yaşıyor gerçekten kendi içinde. Seni kaybetme korkusunun yerini aslında başkasına kaptırma korkusu almış gibi. Aslında burada yani bunun temelinde ben olsaydım şunu düşünürdüm. Yani egosu sevgisinden daha ağır geliyor gibi düşünürdüm. Ama gerçekten yani seni başkasıyla görmeye asla tahammülü yok. Burada kazananı olmayan bir savaş var. Bu kişi sana gelirse tam anlamıyla diz çökmeyebilir. Çünkü egosu çok ağır bu insanın. Ee, ama yani kırılır, eğilir, sessizce taviz verirsen bunu kesinlikle fark edersin. Ee, fark ettiğini de bilir. Yani birazcık böyle bir egosunda sarsılma olacak. Sen ona işte yani bakışların, gülüşün, belki duruşun bile aslında onun egosunu kıracak gibi duruyor. Ee, yani sana açık açık yalvarıyorum demez bu kişi. Gerçekten artık burcu nedir bilmiyorum. Aslan burcu mudur, Koç burcu mudur? Gerçekten böyle birazcık daha pof poflanmış, sürekli böyle ya sen sırtını sıvazlamışsın ya etrafındaki insanlar ona biraz daha ayrıcalıklı, özenli davranmış.
Bu kişi yani duygularını arka plana atıp egosunu öne çıkarmış. E, aman işte o, benim kadınım başkasına giderse benim arkamdan ne derler? İşte yok efendim o giderse ben onu başkasıyla görürsem ne düşünürüm? Hani onu özler miyimden çok bunları düşünüyor. Yani yalnız da kalmış ama yalnızlığını bile düşünmüyor. Tam olarak buna odaklanmış durumda. Yani kısacası bu kişinin gururu kırılmış, yalnız kalmış, kontrolünü kaybetmiş, ne yapacağını bilemiyor. Eğer sen sınır koyarsan bu kişi düzgünle, dizginlenir. Ama eğer hemen böyle bir şey yaparsan, üstünlüğü ona verirsen, e, yumuşamaya başlarsan e, onun egosunu biraz daha şişirmiş olacaksın. E, yani bunu yapmamanı tavsiye ederim. Bırak e, senin için birazcık şey yapsın. Artık e, elini taşın altına koysun. Çünkü şu ana kadar hiç yapmamış. Hep şımartılmış. E, biraz böyle bir kendine gelsin. Biraz bir egosunu sarsalım bu arkadaşın. E, lütfen senden rica ediyorum, dik dur. Yani tamam, gerçekten istediğin gibi yalvarma olmayacak ama e, yani seni tatmin edeceğinden eminim. En azından o duruşu, o kırılganlığı, işte ne bileyim e, sana karşı olan sessiz sessiz böyle yaklaşmaları falan kesinlikle e, sana çok iyi gelecek. Artık ondan sonrası sana kalmış bir şey. Ama e, dediğim gibi yani burada kesinlikle e, bir şeyler olacak. Bu arkadaşın egosu biraz kırılacak. E, dediğim gibi umarım bu açılım sana uymuştur. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutma. Ve e, kanalım e, yeni biliyorsunuz. Daha bu üçüncü videom olacak. E, ve burada bir dostluk kurulmasını aslında e, muhabbet etmeyi de çok istiyorum. Yani bu kartlardan hangileri sana uydu, bu açılım sana uydu mu? Ya da bu açılımda dediğim gibi davrandığın zaman ne oldu, nasıl oldu, egosu sarsıldı mı? İşte bunun sonucunda neler gerçekleşti, sen nasıl davranmaya karar verdin? Lütfen yorumlara yaz ve bunları konuşalım. En azından böyle bir e, kendi içimizde de yorumlamış oluruz. Belki başkaları da destek olur. E, ve daha farklı, e, daha istediğiniz şekilde açılımlar yapabilirim. E, Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.